Evet sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size hazır yufkayla çıtır çıtır çok mükemmel bir börek yapacağım. Öncelikle böreğimiz için 3 tane gördüğünüz gibi patates. Bunları küçük küçük doğrayıp haşlamaya bırakacağız. Evet, gördüğünüz gibi küp küp doğradığım patatesleri şimdi haşlamaya bırakacağım. Evet, 20 dakika haşladığımız patatesleri <clears throat> şimdi bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber. Şimdi iyice eziyoruz. Evet, iyice ezdiğimiz patatesimizi iç harcımızı şöyle koyalım. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Bir bardak süt, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta. Bunları iyice çırpalım. Şimdi yufkamızı hazırlayalım. 5 tane yufkayla çok güzel çıtır bir börek yapabilirsiniz. İç harcını hazırladığımızı koyalım. Diğer bir yufkamızı üstüne yayalım. Tekrar iç harcımızı şöyle gezdirelim. Son yufkamızı da gezdirelim. Çok güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır. Evet, şimdi yufkalarımız bitti. İç harcını koyacağız. Evet, iç harcımız da bitti. Şimdi yufkamızı şöyle bir evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi kestik arkadaşlar. Çok güzel alıyoruz şöyle böreğimizi. Böyle dizeceğiz. Evet, son böreğimizi de dizelim. Evet, 2 yumurtanın sarısı arkadaşlar. 2 yumurtanın sarısını üzerine şöyle sürelim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi 180 derece fırında 20 dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Çıtır çıtır bir börek oldu arkadaşlar. Bakın. Çıtır çıtır bir börek. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.